Merhaba dostlar. Rüyada Kur'an okumak, Kur'an görmek, Mushaf-ı Şerif görmek ne anlama gelir? Bu da çok görülen, tabiri çok merak edilen rüyalardandır kardeşlerim. Tabii ki de çok hayırlı bir rüyadır. Kur'an görmek, Kur'an'la meşgul olmak, Kur'an'ı okumak çok güzel bir rüyadır. Tabii Kur'an'ı yıkmak, yırtmak, ona zarar vermek falan onlardan bahsetmiyorum. Normal şartlar altında görülmüş bir rüyadan bahsediyorum. Güzel bir rüyadan bahsediyorum yani. Bolluk, bereket, zenginlik, şifa, efendim huzur, esenlik, ferahlık gibi anlamlara gelir. Rüyada Kur'an okuduğunu gören kişi için böyle muhterem ve yüce insan olarak yorum yapılır. Bir kişi rüyasında Kur'an okuduğunu görse derler ki Allah onun günahlarını affeder. Rüyada Kur'an okuduğunu gören kişiler için Allah katında böyle ulvi kişiler oldukları tabir edilir ve Kur'an'ın emirlerini de yerine getiren kişiler, böyle güzel müminler, dindar insanlar, inançlı insanlar olarak kardeşlerim tabir edilmektedir. Rüya tabircilerine göre rüyada Kur'an okumak böyle körü körüne inanç sahibi olunmadığını ve kişinin imanını kuvvetlendirmek için her fırsatı değerlendirdiğine işaret eder. Kur'an okuduğunu görmek rüyada iyi bir ahlaka sahip olduğuna delalet eder kardeşler. Peki rüyada kendinizin dışında bir başkasının Kur'an okuduğunu görmeniz ne demek? Kur'an okuyan birini görmek kardeşler, hangi ayeti okuyor olursa olsun, kim okuyor olursa olsun hayırlı ve sonuç itibarıyla güzel bir rüyadır. Bu rüyayı gören kişi derler ki hastalıklarından kurtulur. Eğer bir müşkil durumu varsa hallu asan olur. Yani müşkil durumlarından kurtulur. Sıkıntısı varsa Allah inşallah yakın bir zamanda onun sıkıntısını giderir diye biiznillah kurtulur diye tabir edilir. Rüyada Kur'an okuyan kişi böyle doğru sözlü, özü sözü bir insandır. Bu nedenle gerçek hayatta öyle bir adamla karşılaşır ki veya kendisini eğer hatalar yapıyorsa e, tüm yanlışlardan tevbe eder, doğru yolu bulur, doğru yolu bulmuş insanlarla da beraber olur. Arkadaş olur yani, anladın? Rüyada Kur'an okumaya çalıştığını görmek, dini ve manevi hayatınızla alakalı kapsamlı değişimler yaşayacağınıza delalet eder. Rüyada Kur'an okumaya çalışmak tabiri e, Dini yaşantınızla alakalı birçok şey değişmeye başlayabilir. Bunu anlayabiliriz. Özellikle böyle daha muhafazakar ve aile inançlarınız hususunda daha tutucu olabilirsiniz. Rüyada Kur'an okumaya çalışmak, aynı şekilde sosyal yaşantınızda da dini yaşantınızın etkilerinin görüleceğine delalet eden bir tabirdir. Bu yüzden kardeşler, sosyal yaşantınızı dini yaşantınız doğrultusunda yeniden şekillendireceğinizi söylemek yanlış olmaz. Değerli kardeşlerim, rüyada Kur'an okumaya çalışmak, özellikle böyle sosyal yaşantınızda ciddi meselelerle yüz yüze geleceğinizi söylemek doğru olabilir. Yani böyle bir yorum yapılabilir bu rüyaya, bu tabire. Bir diğer anlam doğrultusunda da çevrenizdeki insanlar dini ve manevi açıdan beslemeye özen göstereceğinize de işaret eder. Bunun için de manevi açıdan böyle daha zengin hissedeceğinizi söylemek rüyada Kur'an okumaya çalışmak tabirince doğru olacaktır. Kardeşlerim, rüyada Kur'an okumak istiyorsun ama okuyamıyorsun. Kur'an okumak isteyip okuyamamak bu çileli durumlarınızın bitmek bilmemesine delalet eder. Sizi hayırlı adımları atmaktan alıkoyacak kişilerin varlığını haber verir. Hiç hoşunuza gitmeyecek olan haberleri alacağınızın da bilgisini aktarmaktadır. Heyecanınızı yok edeceğinizin bilgisini verir. Elinizi attığınız işlerden olumsuz haberlerle döneceğinizi göstermektedir. Problemlerin sürekli olarak artması e, manasına gelecek olan bir rüya olarak aktarılmaktadır sevgili kardeşlerim. Rüyada Kur'an-ı Kerim'in mealini okumak ne anlama gelir? Kur'an meali okumak problemsiz ve huzurlu bir dönemin içinde yer alacağınızın bilgisini verir. Endişelerinizin yok edilecek olmasına tabir edilir. Dini olarak eksiklerinizi tamamlayarak ibadetlerinizi de yerine getireceğinizin bilgisini verir. İşlerinizin açık olmasına delalet eder ve parlak dönemlerin sizden yana olduğunu tabir etmektedir buraya. Her türlü engelin kardeşlerim önünüzden çekileceğini ifade eder ve çilelerinizin yok olmasına tabir edilmektedir kardeşler.
İşlerinizin hayırla ilerleyecek olmasına delalet eder ve dileklerinizin gerçekleşecek olması anlamında da çağrışım yapmaktadır. Değerli kardeşler, rüyada bir ölüye veya bir cenazeye, bir mezara Kur'an okuduğunu görmek, sevap kazanmak ve ölmüşler için hayır işlemek anlamına gelir. Yakın bir zamanda evinizde dua okutabilir ya da başkalarına yardımda bulunabilirsiniz. Yaptığınız yardımlar karşılığını bulur ve manevi yönden kendinizi çok daha güçlü hissedebilirsiniz. Dini yönden size yol gösteren kişilerle beraber ortak bir hayır işleyebilirsiniz. Rüyada ölmüş birisine Kur'an okumak aynı zamanda sağlık ve sıhhatin yerinde olmasına, uzun bir ömür geçirmeye, bereketli bir ömür geçirmeye, yakın zamanda beklediğiniz bir haberi alacağınıza işaret eder. Özellikle hayatınızda kendiniz veya aileniz, bir yakınınız hasta olan biri varsa onunla alakalı müjdeli bir haber alabilirsiniz. Hem siz hem de sevdikleriniz açısından hayırlı gelişmeler olabilir. Ve gelen haberler sayesinde içinize adeta bir su serpilir yani. Rüyada başkasının ölüye Kur'an okuması, yakın çevrenizde yardıma muhtaç birine yardım etmek anlamına gelir. Mesela sizinle dertleşmek ya da yardım talep etmek isteyen biri e, olabilir. İnsanlar sizin ne kadar iyi niyetli, ne kadar hayırsever bir insan olduğunuza dair çok güzel yorumlarda bulunabilirler ve bu duyduğunuz şeyler de sizin çok hoşunuza gidebilir. Başkaları tarafından efendim övgüyle karşılanabilirsiniz. Sizi böyle başkalarına çok iyi anlatabilirler. Hayırlı, mübarek, harika bir rüyadır. Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim. Rabbimiz Teala Celle Celaluhu hayırlara vesile eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.